Merhaba.
Merhaba hocam.
Evet, merhaba çocuklar. Bugün salı günlerden ve B harfini öğreneceğiz. Açın bakalım kitapları.
Açalım.
Şöyle kalemlerini al.
Ne burada mı daha?
Evet, B harfindeyiz hadi.
Tamam tamam tamam. Kalemimi.
Neydi bu? Astronot değil mi? Bu bir astronot. Bu bir astronot.
Hı hı.
O bir astronot. A harfini güzelce işledik ve sıra B harfinde. Bu neymiş?
Hmm.
B harfi.
Evet.
O bir balık. Değil mi?
Evet.
O bir balık. Bu bir balık. Neymiş bu?
Evet.
Ben bunu eşek sanıyordum da neyse, hadi devam edelim.
Balık. Eşek mi?
He he hadi. Kendi aramda. <laughs> Hadi yap bakalım büyük B'yi.
Ya ne yapıyorsunuz öğretmenim?
Pardon, <laughs> büyük B'yi yap. Kalemimi niye çalıyorsun ya?
Ya ben anlamıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi yap, şu kafanı azıcık kaldır şöyle.
Ne yapıyorsun?
Hadi evet yapın. O aferin çocuğum, bitirdin mi? Aa, büyük B'yi. Hmm.
Evet.
Hmm. Şimdi küçük B'desin, çabuk bakayım yap.
Evet. Küçük be.
Ee, biz bu şeylerde çok zorlandığımızı söyledik. Çek elini bir.
Aa, ne yapıyorsunuz öğretmenim?
Şu harflerde çok zorlandığımızı söyledik. İlkokullara Allah yardım etsin diyoruz. Devam et. Devam et.
Tamam. Şöyle de yaparsam öğretmenim tam güzel olacak. Şöyle yapayım. Şöyle.
Aferin aferin çocuğum, bunu da bitirmişsin. Ay kalemimi dakikada çalıp duruyor bu çocuk ya.
Ya ben anlamıyorum.
Hırsız bu çocuk, hırsız. Bunları ya bir yapmaz mısın? Bu ikisini yaptı. Sıra bu en zor olandı.
<laughs>
Yok, en zor bu. En zor olanın bir altındaki olan da bu.
Evet.
Yap bakayım.
Hmm. Yaparım. Bunu yapmayın. <laughs>
<laughs> Kalemimi niye çalıyorsunuz?
Bak çalmıyorum öğretmenim.
Bu çocuk hırsız.
Hırsız mı?
Evet hadi yap, devam et.
Ben çalmıyorum, siz çalıyorsunuz.
Oo kızım hmm, pek güzel olmamış ama bir dakika. İyi yani. Fena olmamış ama şunu çok beğendim, inanamazsın. Bundan bir eksi alırsın. Her neyse şunu yap bakayım yavrum hadi.
Ee, ben bunu anlamadım ki. Buradan gidip böyle mi oluyor?
Hadi hadi biraz acele et.
Neyse.
Kızım o bundan mı bitirdin? Aferin sana. Diyeceğim de çok kötü olmuş, kusura bakma yani.
Bunlar için artı eksilerimizi bir hesaplayıp geleyim.
Hocam.
Evet, şimdi buna bir dakika yavrum.
Hocam.
Buna bir artı atıyoruz, tamam mı? Buna da bir artı atıyoruz.
Hı.
Bir dakika, of, bir dakika yazamıyorum. Buna bir artı atıyoruz. Çok kötü oldu. Buna e, yarım artı atıyoruz. Buna da eksi atıyoruz yavrum. Bugünkü notun eşek gibi. Her neyse devam edelim. Evet, sırada yavrum şunlar var. Ay, ellerim var. Şunlar var. Baykuşumuzla soru işareti var. Yap hadi.
Tamam. Baykuş uç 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 baykuş uç.
Tamam, öbürünü de yap. Soru işareti uç uç.
Ben buna, <laughs> ben bunu şey diyeyim.
Ne?
Bak şey dolma biber diyeyim en iyisi. İsmini bulamadım.
Biber.
Biber değil doğan.
Biz ne manyağız bu bi... Yani sen ne manyak bir öğrencisin yani. Bu biber.
Biber değil dolma biber.
Ha, dolmayı sil, bu sadece biber olarak yapıyor.
Sadece biber ama bu dolma biber.
Hmm. Tamam hadi. Dolma biber değil.
Değil mi ya?
Boyalarını al da gel.
Hocam.
Efendim yine mi birini keçeli birini kurşun boyayacağım?
Evet.
Tamam hadi boya. Şu B'yi boya. Büyük B'yi.
Tamam. Şöyle boyayayım şunu.
Çok bastırma.
Bastırmıyorum öğretmenim.
Kalemin boşa gidecek.
Şura.
Hadi yap bakalım. Aa tamam, bunu yapmışsın. İyi. Sıra şu küçük. Tamam onu yeter artık. Şu küçük ma küçük B'yi boyayacaksın.
Ama ben bunu kapak yapmışım.
Hadi bakalım hadi.
Tamam tamam öğretmenim.
Ona da bir başla hadi.
Şuralayarak boyamak istiyorum.
Bitti mi yavrum?
Evet.
Evet, salı günümüzde böyle, ay kalemim kırıldı. Salı <laughs> günümüzde bu şekilde bitmiş oldu. B'yi öğrendik. Evet, görüşürüz de.
Görüşürüz.
Buraya bakalım, nereye bakayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.